Bu memlekette, bu memlekette bir kendini değil herkesi düşünenler var. Evvelallah bu akşam Pendik Meydanı'nda onlarla beraberim. Hepiniz hoş geldiniz. Bir de kimseyi düşünmeyip bir tek kendini düşünen biri var. Şimdi devletin parasıyla, devletin parasını ajanslara verip kendine kampanya yaptırıyor. Oylar düşmüş ya, oradan kendini yükseltmek için kampanya yaptırıyor küresel lider diye. Buradan, buradan Erdoğan'a söylüyorum. Evinde demokrat olmayan küresel lider olamaz. Evinde otokrat olan, evinde diktatör olan ne dünyaya lider olur, ne küresel lider olur. Olsa olsa rezil olur, memleketi de rezil eder. Ecevit'le, Ecevit'le Yaser Arafat'tan beri C H P'nin sahip çıktığı Filistin davasına, Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının gidip omuz verdiği Filistin'in haklı kurtuluş mücadelesine sahip çıkmayan Trump'ın sözüyle Gazze'yi, Gazze'yi sahil kasabası yapmaya çalışan bir şey mi var? Ambulans diyorlar. Şu ortadan giderse olur bak, hemen şurada. El sallıyorlar. Geliyorlar arkadaşlar. Filistin'i, Filistin'i, Gazze'yi Trump istiyor diye Gazze'yi sahil kasabası gibi görüp Filistinlileri Gazze'den uzaklaştırılmasına susandan, Kıbrıs'ı Türkiye Cumhuriyetler tanıyacak diye beklerken Kuzey Kıbrıs'ı Türkiye Cumhuriyetlerin Güney Kıbrıs'ı tanımasına susandan, Ege'deki adalardaki işgallere susandan, Türkiye'nin hakkını, menfaatini Trump'ın iki dudağının arasına bırakandan küresel lider olmaz.
Böylesine, böylesine birisinin kendi hesapları için memleketin çıkarlarını feda etmesine AK Partililer susuyor mu bilmem ama bu meydan susmaz, susmadı, susmayacak. on dokuz Mayıs son değil başlangıç dedik. on dokuz Mayıs'tan sonra çağırdınız, ilk olarak koştuk, Pendik'e geldik. Muhteşem bir coşku, muhteşem bir ev sahipliğiyle karşılandık. Bu meydan bu enerjisini on beş milyonu geçen yirmi milyona doğru yürüyen imzalarda ilk hedef yirmi milyonu tutturup yirmi sekiz milyona doğru yürümek için bu meydan görev almaya hazır mı? İlçeden, standlardan boş imza föylerini alıp kapı kapı gezmeye, imza vermeyenleri ikna etmeye, gidilemeyen yerlere gitmeye, imzaları tamamlamaya hazır mıyız? yirmi milyonuncu imzayı notere tespit ettirdikten sonra sekiz milyon kalan imzayı teker teker geriye sayacağız. Buradan endişeli olan herkese söylüyoruz. Çok imza vermek istiyorum. Memuriyete gireceğim korkuyorum. Torun polis korkuyorum. Mülakat var korkuyorum diyenlere imzalar bize emanet. Mustafa Kemal Atatürk'ün partisine emanet. Onu kimseye vermeyiz. Sadece, sadece notere tespit için göstereceğiz. O imzalar herkesin onuru olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nde saklanacak. Şimdi buradan hep birlikte Silivri'ye doğru sesimizi duyuracak kadar gür bir sesle seslenelim. Ey Erdoğan!
Ben milletim. Ben milli iradeyim. Ben ne dersem o olur. Adayımı bırak. Sandığı getir. Adayımı yanımda, sandığı önümde istiyorum. Bu sandık, bu sandık sizin inancınızla, kararlılığınızla, coşkunuzla, cesaretinizle ya gelecek ya gelecek. Ne kadar hazırız bilmiyorum. Hazır mıyız? İzmir'de, İzmir'de en son kapatırken yürüyelim arkadaşlar demiştik. Var mı burada? Var mı? O zaman Pendik, bugün çağırdınız, geldik. Çağırdığınıza değdi, geldiğimize değdi.